Kıyamet kopmalı, İsrail tarihten silinmelidir. Evet. Birkaç gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazze gündemiyle toplandı. Bütün siyasi partiler destek verdi. Bu sevindirici bir gelişmedir. Ancak neticeye müteallik olan hiçbir şey yoktur. Netice almanın yolu daha önce de ifade ettiğim gibi Türkiye'nin liderliğinde İslam ülkelerinin ortak bir organizasyonla ortak bir yardım konvoyu oluşturmak, karadan, denizden, havadan bunları masumlara ve açlıktan ölüme terk edilen çocuklara ulaştırmaktır. Ola ki İsrail bu konvoya müdahale ederse, askeri müdahale ederse işte o zaman kıyamet kopmalı ve gereken cevap İsrail'e verilerek İsrail tarihten silinmelidir. Evet. Eğer İsrail bugün durdurulmazsa yarın gözünü diktiği Lübnan'ı da işgal edecektir. Suriye'yi de işgal edecektir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de gözünü dikmiştir. Arz-ı Mev'ud hayaliyle Türkiye'nin bir bölgesini de sınırlarına katmak için harekete geçecektir. Onun için mesele sadece Filistin ve Gazze meselesi değildir. Mesele maalesef Siyonistlerle İslam'ın, Müslümanların mücadelesidir. Bunun adını doğru koymak lazım, teşhisi doğru yapmak lazım, tedaviyi de ona göre uygulamak lazım.